Benim hayatımda en sevindiğim mesela gol Galatasaray'a attığım şampiyonluk golüdür.
Yüzüncü yıl.
Tabii hayatım en yani bir sene boyunca kafamda kurduğum, yani bir sıfır biter, golü ben atarım, kafamda kurmuşum, projeyi hazırlamışım. O bana yani o yüzden çok sevindim mesela. Yani o maçtan evvel mesela ondan bir iki maç evvel o maçın şampiyonluk maçı olacağını hesap ediyordum tabii ben. Ama o maçta yüzüncü. yüzüncü yıl şampiyonluk golü, işte o golü benim atmam lazım diye hep kafamda kuruyordum aslında.
Tümer atmasın diye de o pası farklı verdiğiniz <laughs> yönünde bazı yorumlar yapılıyor.
Biraz uzun gitti tabii o top, son pas.
<laughs> Yani Tümer eli mahkum sizi atmak zorunda kaldı.
E tabii pası attığın zaman mutlaka geri dönüşü olması lazım.
Evet.
Son pozisyonlarda. O, o, ama Tümer gibi yetenekli bir oyuncunun da o topu çıkarması çok normal. Mükemmel çıkardı bana sağ ayağıyla.
Evet.
O yetenek onda var zaten yani. Onu o yapabilirdi. O yüzden top biraz daha rahat attım yani. Orada mesela çok daha böyle hani problemli bir oyun çıkartamayacak tip bir oyuncu olsaydı o pozisyonu çok daha farklı düşünebilirdim kafamda topa giderken. Yani ben onu birebir de geçerdim aslında. Yakaladığım zaman oyuncuyu birebir, o güç vardı bende çünkü o dakikada. Üzerine gittiğim zaman onu ben birebir de zaten geçecek şeye sahiptim, güce. Ama Tümer geldiği için onu oynadım. Belki başka bir oyuncu olsa oynamayabilirdim de. Yani Eskişehir maçını Eskişehir maçını konuştuk ya, Pele'nin uzaktan vurduğu pozisyonda.
Bir gün o golün üzerine e,
Ben, sen dedin ya burada şıklar ne olmalıydı? Ben de sana dedim ki burada şık devam ettiğin zaman zaten kendiliğinden oluşacak. Senin bir şık aramana gerek yok. Sadece devam et. O şık kendini ortaya çıkaracak ya. O pozisyonda öyle bir pozisyondu. Mesela ben gittikçe şık kendini ortaya zaten çıkaracaktı yavaş yavaş.
doğru.
Yani ister oynardım, ister birebir de geçerdim. Çünkü artık e, karşımdaki oyuncuyu da yakalamışım. Artık beni durdurma ihtimali kalmamış. Geri geri kaçıyor zaten. E, orada ben onu çok rahat geçebilirdim birebir de de.
O golü bir gün görüntüsüyle beraber tekrar hatırlatırız izleyicilerimize.
Bir taraflı oynanan bir oyun değil ki.
Değil işte.
Şimdi adam yabancı oyuncu mesela olaydan kaçıyor değil mi? Ya kaçıyorlar yani. Şimdi nedenlerini açıklamayalım, sakatım. Şimdi ben, ben masörün önünde yatarım. Doktor gelir. Derim ki şu belim ağrıyor. Hadi bul bakalım nasıl bulacaksın. Belim ağrıyor. M R'ı yok, bir şey yok. Bulamazsın yani ne olduğunu, anladın mı? Olaydan kaçmak çok kolay. Veya arka adalem sakat derim yani. İstediğin kadar. Ben şimdi hiç futbol oynamıyorum. Gideyim M R çektireyim. Kesin arka adalemde bir şey çıkar mesela. Kesin bir şey çıkar. Çözemezsin yani onu. Kaçmak istedikten sonra kaçarsın.
E, yabancı oyunculara da yani
Ama ekip iyi olduğu zaman, işte bizim şampiyon olduğumuz ekibi hatırla. Ekip iyi olduğu zaman adam niye kaçsın ki? Ortam güzel, hava güzel, keyifli, makara var. Her maç oynanırken bile makara var saha içinde. Bırak sen dışarıyı yani. Hani saha içinde bile var yani.
<laughs> Ne tür makaralar vardı?
bir
Mesela bu
Ara,
bir de bir de şey var tabii ki yani.
bu şeyde Göztepe maçında şimdi soldan iniyor. Öyle bir orta yaptı ki top, benim attığım golü hatırlıyorsun. Ta en arka direğin en arka direğin oradan gittim ben gol attım. Bu dedi ki bana ya ne orta yaptım dedim. Ya ne ortası bu? Ben biliyorum senin oraya keseceğini dedim. Yoksa öne öne koşar mıyım yani sen önden girdiğin zaman? Ben saçma sapan bir yere gidiyorum. Top oraya gelecek yani belli.
Şimdi Yok, Sergen'e çok attırdığım goller var.
Yani öyle...
Şimdi sadece onu hatırlıyor da Londra'da Chelsea'ye karşı iki sıfır kazandığımız maç var. Birinci golü ben attırdım. Sahayı tur attı. Yani sevinçten Sergen sahayı tur attı yani. Şimdi <laughs> bunlar
Hayır diyorum ki yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi o bana takılır, ben ona söylerim, öbürüne söylerim, o ona söyler, o onunla ma ma maç içinde, maç içinde makara yapar mesela. Bundan kimse alınmaz, anladın mı? Çünkü biz birbirimizi çok iyi biliyoruz zaten. Tanıyoruz yani. Mesela frik olur, topu dikiyorum ben. Frik atacağım, Tayfur geliyor. Kaç kaç kenara ben atacağım diyor mesela. Ya bakıyorum ya Tayfur dur diyorum ya. Frik olmuş tam yerinde, tamam mı? Hani o bilerek geliyor yani, anladın mı? Yalandan geliyor ben sinirleneyim diye yani. Topu dikeceğim geliyor, kaç kenara ben vuracağım diyor mesela. Ya dur diyorum, öbürü geliyor içime doğdu diyor mesela. Frikik olduğu zaman.
Ahmet Dursun değil mi?
Ha, yani bunlar aslında şeyler, yani bunlar güzel olaylar, anlatabildim
<laughs>
aslında olabilir bunlar.
mi?
Yani güzel şeyler, doğru söylüyor. Yani sen
Ama bu ortam yakalayamadı Beşiktaş'taki şu an olmadı.
o ortam çok önemli işte. Ben mesela o dönemlerde
Hiç yaşadınız mı? Şimdi yüzüncü yıl şampiyonluğunda da vardın sen.
o, o oradaki ortam çok farklıydı tabii.
Yaşadınız mı?
Orada çok iyi bir ortam, güzel bir ortam var. Yani ben e, çok iyi anlaştığım oyunculardan birisidir. Yani devamlı kendi aramızda e, şakalaşırdık. Esprili bir şekilde yaklaşırdık. Hatta bunlarla ilgili bir tane anım var. Onu anlatayım e, buradayken. Herhalde bir UEFA Kupası maçında yanılmıyorsam Valencia maçıydı. Orada son dakikada yediğimiz ve üç iki son dakikada
iki iki üç son ceza alanının ön çizgisinden vurulan bir kafayla mağlup olmuştu.
üç iki miydi? üç iki diye hatırlıyorum.
Evet.
O maçtan önce
Biz eskiden Beşiktaş Galatasaray maçlarına çıkarken ben daha maçı çıkarken hakeme derdim mesela. Hocam derdim bak aman yani Arif oynuyor. Dikkat et derdim yani. Kovala yani. Devamlı atıyor çünkü. Yani takip et onu derdim ben yani. Biz söylerdik onlara hakeme maçtan evvel.
Hakem ne derdi peki?
Ya tamam falan filan derdi. Hakem de geçiştirirdi.
Peki Arif'le kendi hiç konuşmanız oldu mu yani bir pozisyon sonrasında, yani niye atıyorsun kendini falan diye?
Ya bazen saha içinde çok öyle enteresan konuşmalar oluyor ki şimdi biz zamanında çok böyle yakın arkadaştık bile. Devamlı milli takımda, devamlı şeyde aynı takımda da oynadık. O kadar samimiyiz ki saha içerisinde çok komik diyaloglar oluyor mesela. Biz bir gün Fenerbahçe Beşiktaş maçında Mustafa Doğan'la sohbet ederken kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi o kadar yakın arkadaşız ki mesela her gün konuştuğumuz, beraber olduğumuz insan. E saha içinde top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen sohbet ediyoruz yani öteki tarafta kaldığımız zaman. Kamera da bizi yakalamış orada konuşurken mesela. İşte bazı Galatasaray maçlarında falan çok samimi olduğun oyuncularla diyaloglar oluyor saha içinde. Tabii bunlar e, şeye dışarı yansısa çok komik görüntüler çıkar. Yani çok enteresan konuşmalar oluyor.
bir gün önce tabii Teridman'da Sergen'le böyle devamlı şakalaşıyoruz. Sergen'e söyledik, bir takılırdık birbirimize. Hangimizin daha yakışıklı olduğunu anlatıyorduk birbirimize. Yani ben senden yakışıklıyım, sen benden yakışıklısın derken bunu kendi aramızda karar verdik. Lucescu'nun odasına gideceğiz. Lucescu karar verecek bunlar. Lucescu'nun odasına girdik. Lucescu'ya dedik, hocam biz böyle bir tartışma içerisindeyiz. Biz bunun kararını veremiyoruz. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Şöyle bir baktı bizim ikimiz, ikimize de böyle bir baktı. Ya dedi ikiniz de kötüsünüz dedi ya. Ya bunun dedi kararını sabah vereyim mi dedi.
Her ne kadar hani ligin sonu geldi desek de aslında e, galibiyet halinde kulübünüz para kazanıyor. Şimdi yayıncı kuruluş oldukça büyük bir yatırım yaptı.
Ya oyuncu onu, oyuncu onu anlamaz. Ben sana söyleyeyim. Oyuncu onu anlamaz. Oyuncu galibiyet halinde kulüp para kazanıyor. Beraberlikte şu kadar kazanıyor. Oyuncu bunu kovalamaz maçta.
Ama prim alıyor.
Oyuncu ya hayır, oyuncu müsabaka, bu maçların zannetmiyorum ben prim olduğunu.
Primi de var.
Oyuncu müsabakaya konsantre olur sadece. Hani şöyle bir deyim vardır ya şimdi, atıyorum bir maç için örnek veriyorum. Sen bir maç için yüz bin dolar prim dedim mesela. Lig maçı oynuyorsun, yüz bin dolar prim. Maç başlar, oyuncu bunu hatırlamaz. Yani oyuncu yüz bin dolar prim var, ben kendimi yırtayım diye düşünmez. Oyuncu normal oynayacağı maçı oynar. Maç bittikten, duş aldıktan sonra prim aklına gelir oyuncunun. Der ki ya bu maçın primi vardı. Çünkü bunu oyuncular
Para bir tek soyunma odasında aklına geliyor değil mi futbolcunun? Herhalde öyle.
başta ya oyun içinde gelmez, devre arasında gelmez.
Tabii.
Çünkü full konsantresin oyuna.
Muhakkak.
Yani prim belki bir itici güçtür ama öyle tahmin edildiği kadar da aman aman bir itici güç değildir yani. Oyuncuyu böyle çok mükemmel işte aman bu maçın primi şu kadar olsun da oyuncuyu konsantre edelim. Hiç alakası yok. Oyuncu zaten o maça konsantre olur o maç önemliyse. Yani senin vereceğin primle konsantre olmaz. Oyuncu kendini otomatik o maça konsantre eder. Sen istediğin kadar prim ver yani. O biraz bana göre hayali iş yani o prim işi biraz. Ben inanmıyorum çok.
Bir hedefe ulaştığınız zaman en büyük tatmin odur zaten.
Ya zor bir maç oynamanın ne kadar önemli olduğunu tabii herkes biliyor ama o zor maçı kazanmanın verdiği mutluluk var ya, parayla ölçülmez.
Doğru.
Yani biz mesela son Beşiktaş Galatasaray oynadık ya, ben bir sıfırlık maçta ben golü attım.
bir sıfır.
Evet. Şimdi ben golü attıktan sonra biz şampiyon olduk ya ve o maçtan sonra bana var ya on milyon dolar prim versen hiç beni şey yapmaz yani. Ben o mutluluğu hiçbir şeyden alamam artık. Yani o golü atıp o şeyi yaşamışım ya, mutluluğu. O gece yatarken ben onun mutluluğunu almışım böyle. Bana onu hiçbir parayla, hiçbir şeyle onun şeyini veremezsin. Mümkün değil oyuncuya. Yani
Doğru, o duygu zaten o anda gol attıktan sonra sağ kenarında da her şey yaşanıyor zaten.
veremezsin. Yani o zevki, o mutluluğu hiçbir şekilde maddiyat olarak oyuncu karşı, yani karşılayamazsın.
Videoya kısa bir ara. Dostlar, videolar on iki on üç yıl önce çekildiği için kayıtları bulmak ve birleştirmek çok zor oldu. Emeğimizin karşılığı için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Guti eğer e, Alex gibi yedi sezon önce Beşiktaş'a gelmiş olsaydı o zaman bugün yani Guti'nin sizce çarşıda heykeli dikilmiş olabilir miydi? O yetenekte bir futbolcunun.
Vallahi çok zannetmiyorum yani. Benimki dikilmediğine göre onunki hiç dikilmez. <laughs> Oradan bakmak lazım yani biraz. Yani biz bu pozisyona,
Ya bana verilecek en güzel cevabı verdiniz artık, ben bu noktadan sonra bir şey söyleyemem.
yani biz bu kadar biz bu kadar eleştiri aldığımıza göre bu kadar maç şampiyonluk yapmışız, bu kadar maçı kazandırmışız, kupalar kazandırmışız. Hala böyle protesto alıyorsak yani zannetmiyorum yani çok heykelini falan dikileceğini.
İlgili yorumlarını istiyorum. Yani Beşiktaş semtinde e, oynamayıp da başka bir e, semtte oynasa nasıl olur?
Beşiktaş'ın sembolüdür bana. Başka bir yerde olma ihtimali yok. Yani nerede olacak ki Beşiktaş'ın stadı? Nerede olabilir?
Orası bir yani Beşiktaşların mabedi, semboldür orası yani. Orası çok önemli bir yerdir. Ben kesinlikle değişmeyeceği kanısındayım yani.
Evet.
Beşiktaş nerede stat, nerede oynayabilir ki en yakın? Yani stat yapılabilecek bir yer yok ki zaten. Nerede var mesela? İşte Galatasaray bir ara olimpiyatta oynadı. Perişan oldu. Şimdi arenada oynuyor yani. Belki Beşiktaş da arenada oynayamaz ama yani zannetmiyorum. Yani stat Stat, ya Beşiktaş'ın stadı değişmez.
Noktayı koydunuz. Stat yerinde kalsın diyorsunuz. Peki.
Beşiktaş o stadı kapatıp da ben maçlarımı başka bir yerde oynayayım işte burayı yapayım falan derse yine işi zor Beşiktaş'ın. Yani o stada o taraftar orada olması lazım yani. O, mesela o kapalı tribünün orada olması lazım. Orayı bir ara numaralı falan yaptılar biliyorsun, tutmadı.
Biliyorum, evet.
Olmaz yani. O çarşı orada duracak. O yani o tribün orada olacak. Başka bir yani Beşiktaş'ın sembolü odur yani. O çarşının sekiz bin on bin kişisi ayakta oturan, bekleyen o tribün, futbolcu o tribünü görecek. O atmosferi alacak. Beşiktaş'ın en büyük özelliği bu. Beşiktaş başka bir yerde oynarsa zannetmiyorum ben Beşiktaş'ın. Ee, yani o taraftarın aynı havada olacağını düşünmüyorum statta. Mutlaka orada olmalı o taraftar. Eski